Sen de onların tarafındasın değil mi? Hadi itiraf et. Bu gece bizi tuzağa sen düşürdün değil mi?
Ertan, sakin ol. Bırak, önce anlatsın her şeyi.
Doğru. Bir saat öncesine kadar tüm emirleri Nevzat Müdür'den alıyordum. Ve onun adamıydım. Ama size karşı yapılan şeyleri izlerken içim hiç rahat değildi. Nevzat Müdür Engin'in masasına dinleme böceği yerleştirmişti. İkinizin de Yavuz Amir'le bağlantıda olduğunuzu öğrenince dördünüz için ölüm emri verip sizi buraya yönlendirdi. Ve sonunda aynı ölüm emrini benim için de verince artık onun asker olmaktan vazgeçtim. Sizin tarafınıza geçmeye karar verdim. Tabii beni kabul ederseniz.
Peki Sofia'yı tuttukları asıl yeri biliyor musun?
Biliyorum.
Nevzat burada olanlardan haberdar olmadan hemen bizi oraya götür. Yalnız yine bize oyun oynamaya kalkarsan kimseye bırakmam, kendim gebertirim seni.
Yok amirim. Artık oyun bitti.
Hadi acele edelim.
Ne bileyim ben nereye götürürler ya.
Çök.
Çök.
Çök!
Çok sinirli bir adam bu sağdaki.
Kahretsin.
Ne olmuş?
Diğer taraftaki bütün herkes öldürülmüş.
Oh iyi olmuş.
Ne oldu? Yoksa babam buraya mı geliyormuş? Korktunuz mu?
Vallahi güzelim. Baban gelse bile sen onu göremeyeceksin ne yazık ki. O kadar uyardık oysa sizi uslu durun diye. En fazla şu kazmayı öldürecektik. Ondan sonra biz dalgamıza bakacaktık. Bir sürü güzel vakit geçirecektik sizinle.
Hocam sen ne terbiyesiz bir adam çıktın ya. Şükrü. Sen de mi Şükrü? Öyle olsun Şükrü.
Fiko ben çok korkuyorum.
Yaşasın. Kesin babam geldi.
Sen benimle gel. Sen de burada kal, teker teker geber şunları. Hadi.
Kızım nerede lan?
Arka tarafta.
Şerefsiz.
Anam kafam. Anam. Kafamdan vuruldum hem de tek kurşunla. Ah.
Baba?
Kafamdan vurdular beni genç yaşımda. Oh.
Bizi kurtaracağını biliyordum babişko.
Ya. Bu ne biçim bir şeydir ya?
Fiko?
Pınar'ım. Beni bırak. Sen kaçmaya devam et. Beni hep iyi hatırla olur mu Pınar'ım? Eğer kurşun yüzümü dağıtmışsa lütfen bu halimi hatırlama. Seni seviyorum.
Fiko, sen vurulmadın, adam vuruldu. Sen niye ölüyorsun? Kalk çabuk.
Nasıl ben vurulmadım? Ben vurulmadım derken ben adam değil miyim Pınar? Nasıl yani? Hı? Ana! Pala! Sofya açıl! Pala!
Dur lan dur!
Ay, çok özlemişim seni Pala.
Ulan dur lan şerefsiz! Ben senden kurtulamayacak mıyım oğlum?
Ama Pala, bu olmaz Pala.
Hayatım boyunca ben senin hayatını mı kurtaracağım lan şerefsiz?
Ben kurşunlardan kaçıyorum, senden kaçamıyorum.
He?
Bu nedir Pala?
Sen sayla mı verdin lan seni bana?
Vurma Pala, vurma. Pala lütfen, Pala oraya vurma.
Gel lan buraya. Buraya gel gel.
Pala kafama sık Pala lütfen.
Zibidi.
Yeter artık ya.
Şerefsiz.
Pala lütfen ya.
Gel. Gel buraya.